Kim bilir ne yapıyordur babam şimdi. Avukat içeride ilaçlarını temin ederler dedi ama...
Ah babam ya. Canım babam.
Kaç kere söyledim Gülru. Kaç kere söyledim sana şu adamdan uzak dur diye.
Nereye kaçıyorsun?
Bırak kolumu.
Sen Ömer Bey'le aşk yaşıyorsun diye biz sokağa atılacağız. Beyimiz köşkünde sefa sürüyor. Hadi ara, ara. Adamsa yardım etsin bize.
Sen ne utanmazsın ya. Ne zannediyorsun beni? Neyim ben?
Gülru, bana namus kumkumalığı yapma. Yemezler. Sen de az değilmişsin. Öyle masum ayaklarına yatma bana.
Yonca! Ne yapıyorsunuz siz ya? Ya babam içeride kim bilir ne halde. Kenetlenmemiz gerekirken siz neyin kavgasını veriyorsunuz?
Abla, Ömer Bey arıyor.
Beni sorarsa ben yokum Çiçek.
Ya abla.
Yokum.
Alo, Ömer abi.
Ha Çiçek merhaba. Ben Gülru'yu merak ettim de iyi mi? Ulaşamıyorum.
Ya iyiyiz biz. Ya Gülfem Hanım'la konuştuk da şimdi. Ablam hala içeridedir. Ondan açamamıştır.
Öyle mi? Peki Gülfem ne dedi size? Ya çıkmanızı falan mı istedi?
Hayır, aslında bize çok iyi davrandı. Müştemilatta kalmaya devam edeceğiz. Ya Yonca ablam hastanede, Gülru ablam da atölyede çalışmaya başlayacakmış. Hatta benim okul masraflarımı bile karşılayacak.
İyi, çok güzel bir haber Çiçek. Çiçek, başka bir ihtiyacınız olsa lütfen beni arayın olur mu? Gülru'ya da ulaşırsan söyle beni arasın.
Tabii, tabii söylerim Ömer abi. Görüşürüz.
Gördün mü kadının büyüklüğünü ya? Vallahi ben onun yerinde olsam önce seni kolundan tuttuğum gibi sokağa fırlatırdım.
Senin benimle derdin ne Yonca ya?
Sence ne? Ya neler geldi başımıza senin yüzünden?
İstersen en baştan sayalım mı bir her şeyi? Neler olup bitti de biz bugüne geldik.
Aman ne halin varsa gör. Ben burada Gülfem Hanım'ın asaletinden bahsediyorum.
Bakıyorum da birden hayranı oluverdin.
Ya öyle oldu.
Eskiden boşuna günahını almışım kadının.
Ne oluyor yine kızlar?
Ne olacak işte? Vır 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 dır dır dır. Bunlar var ya bunlar. Adama kafayı yedirtir kafayı. Bana bakın. Hepiniz buradayken söylüyorum. Bundan sonra bu evin kuralları var ha. Uyarsanız ne âlâ. Uymazsanız kendiniz bilirsiniz ama uyarmadı demeyin sonra.
Ha. Affedersin enişte ama sen kendi evinde koy kuralları. Burada biz yaşayacağız.
Ha tabii sizin de haberiniz yok değil mi? Biz de burada yaşayacağız.
Gülfem Hanım öyle uygun gördü.
Vallahi söz verdik kendisine. Ama bir şartla ha. Bak bundan sonra en ufacık vukuatınızda hepimizi birden kapının önüne koyacaklar. O yüzden bundan sonra benim haberim olmadan adım atılmayacak adım. Tamam?
Gülfem.
Ah, hastanedesin sanıyordum. Daha gitmedin mi?
Ben hastaneden geliyorum zaten. Ya telefonda söylemek istemedim. Ben sana çok teşekkür ederim.
Aa, niye? Otursana, ayakta kaldın.
Yani kızların burada kalmasına izin verdiğin için, onlara iş verdiğin için, kısacası her şey için sana teşekkür ederim.
Bu köşkte haberler ne kadar çabuk yayılıyor. Teşekküre gerek yok canım. Ben sadece yapmam gerekeni yaptım. Ah, Yonca'ya tekrar hastanede çalışabileceğini söyledim. Ama tabii sen nerede uygun görürsen orada çalışsın. Tabii istersen.
Ha tabii. Yani Yonca tekrar benim yanımda çalışabilir. Zaten bu kadar olay oldu. Herhalde o da akıllanmıştır.
Sen nasıl istersen Ömer.
Senin yerinde bir başkası olsa bunları yapar mıydı bilmiyorum. Gerçekten harika bir insansın.
Sen de benim için öylesin. Ah, Gülru.
Beni çağırtmışsınız.
Evet. Söz verdiğim gibi babanızla bir görüşme ayarlattım. Hemen gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Gideyim ben.
Ben de gideyim artık.
Neden, nereye?
Birkaç işim var, onları halledeceğim. Tekrar sağ ol. Gülru,
Lütfen ben konuşamam şu an, birisi görecek.
Gülru. Çiçek söyledi olanları. Ben de Gülfem'e teşekkür etmek için uğramıştım.
Ya öyle oldu. Çok şey yaptı bizim için. Ben ne düşüneceğimi bilmiyorum.
Benim için önemli olan sizin güvende ve iyi olmanız. Bunu ben sağlamak isterdim ama izin vermedi.
Benim gerçekten gitmem lazım. Bizimkilere haber vereceğim daha.
Tamam. Beni merakta bırakma. Haber ver.
Tamam.
Babam, babam, babam nasılsın?
Babacığım.
Nasıl ayarladınız bunu?
Gülfem Hanım'ın avukatı sağ olsun. O cezaevi müdürüyle görüşmüş de o ayarladı.
Allah razı olsun.
Babam, babam sana temiz eşyalar bıraktım. İçine ilaçlarını da koydum, tamam mı?
Nasılsın babam?
Mesude kızım.
Baba, yapma ne olur.
Mesude kızım. Siz ne yapacaksınız? Aklım hep sizde. Olmazsa evimi satsanız.
Yok babam. Gülfem Hanım kızları işe aldı. Çiçeğin okul masraflarını da karşılayacakmış.
Baba, senin işleri de ben yapacağım.
Evet, biz de Yener'le müştemilata taşınacağız. Aklın kalmasın babam.
Sipahiler böyledir işte. Elleri emektarlarının hep üstündedir. Allah razı olsun Gülfem Hanım'dan. Babasının kızıymış.
Ali Çelik, süren doluyor.
Artık içim rahat. Siz beni merak etmeyin.
Nasıl merak etmeyelim babam? Aklımız hep sende.
Yener hadi kızları çıkar.
Tamam baba.
Allah'a emanet olun kızlarım.
Baba, biz her hafta geleceğiz ama tamam mı görüşe?
Babacığım, bak hep dualarımız seninle. Hoşça kal bile demiyorum. Görüşeceğiz tekrar değil mi?
Tamam. Tamam hadi gidin. Zor oluyor böyle ayrılmak. Gülru sen kal. Çıkın siz.
Baba, ne olur kızma bana.
Ben kötü hiçbir şey yapmadım, yemin ederim.
Süren doldu. Bir dakika. Bak kızım. İnsan namusu, şerefi için yaşar. Ekmek yediği kapıya ihanet etmez. Görüyorsun. Gülfem Hanım bu halde bile bize kol kanat gerdi. O olmasaydı sen, kardeşlerin sersefil olacaktınız. Ömer Bey'le aranda ne geçtiyse sormuyorum. Duymak da istemiyorum. Senden tek istediğim bu defter kapanacak. Birazcık olsun benim annenin hatırı varsa bu işi bitireceksin.
Baba.
Yoksa sana hakkımı helal etmem. Şimdi söz ver bana.
Tamam. Tamam baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.